Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden ne gizliyor? İlişkinin perde arkasındaki sırlar nelerdir? Bunu soracağız canlarım. Zamansız ve zamanlı niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif okuma olduğu için %100 size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır canlarım. Tarotta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Biz bir konuda aydınlanma yaşarız. Hayatımızdaki her şeyi değiştirip dönüştürebiliriz canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım da hoş geldiniz. Sefalar getiriniz eski dostlarımla beraber. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlara mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Sonra onun kalbinde saklı olan size dair duygular nelerdir bunu soracağız. Sana söyleyemedi ama içinde tuttuğu itirafları var mı? İlişkinizle ilgili hangi sırları yavaş yavaş ortaya çıkartacak gibi soruları soracağız canlarım. Aklıma daha enteresan soru gelirse onu da sorarım. Şimdi evet, lütfen bu okumamı sadece kanalıma abone olan, <laughs> bu gönderiyi beğenen, etkileşim yaratan kardeşlerime niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Şu anda siz bu videoyu izlediğiniz anda aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde kontrol geldi canlarım. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bakın sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrolü altına alınmasıdır. Yani bu insanın sizden sakladığı bir şeyler var ve çok enteresan, evet, belki bu sırların açığa çıkmaması için sizi dolaylı ya da böyle gizemli bir şekilde kontrol altında tutmaya çalışıyor canlar. Peki bazen ilişkilerde şunu gözlemlediniz mi? Mesela hayatınızdaki insan hani sürekli böyle mıç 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 sürekli sizi arar, sürekli kontrol eder. Hani burada şu imajı vermeye çalışır. İşte ben seni evet, ben seni seviyorum, ben sana değer veriyorum, ben seni merak ediyorum gibi sürekli hesap sorarcasına her anınızı merak ederler. Her an iletişim halinde olmak isterler.
Yani bunun altında hani bir ihtimal olarak söylüyorum. Tabii ki %100 bu böyle bir şey olması değil ama evet sürekli kontrol etme ihtiyacından dolayı da insanlar bu tarz davranışlar sergileyebilirler canlarım. Anlatabiliyor muyum? Mesela çok alengirli bir iş yapacaktır. Nerede olduğu anlaşılmaması için en azından sizinle pişti olmamak adına, anlatabiliyor muyum? Böyle bir önlem, tedbir alıyor olabilir. Ya da bu şekilde davranıp daha sonra tamamen ilgisiz bir enerjiye bürünmüş insanlarda da bu soruları şöyle kafanızda bir <laughs> soru işareti haline gelsin. Tamam mı? İşte önceden böyle çok ilgiliydi de şu anda ne oldu gibi, anlatabiliyor muyum? İnsanlar böyle umulmadık, alışılmışın dışında davranırlarsa mutlaka altında böyle ani değişiklikler vardır canlarım. Sakladığı bir şeyler vardır daha doğrusu. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde politika geldi. Şimdi siz de gayet güzel. <laughs> Sevdim yani. <laughs> Ya politikadan nefret eden bir insan olarak söyleyeceğim, tamam mı? Eğer ilişkilerde bu formdaysanız, tamam mı? Böyle politika nedir? Hani idare etmeyi bilen, anlatabiliyor muyum? Şimdi şeyi okuyayım da. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplamalar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme emin adımlardır. Yani burada duygularla değil, çünkü duygular sığdır, bizi boğar bizi, anlatabiliyor muyum? Mantıkla hareket ettiğimizde daha kontrolcü oluruz. Anlatabiliyor muyum? Aslında ikiniz de birbirinizi şu anda bir denklem <laughs> üzerisindesiniz. Nasıl bir cümle? Üzerindesiniz. Üzerindesiniz. Tamam. <laughs> Şimdi TDK tarafından ceza yiyeceğim. Peki. Ortak enerjinizde ne var dediğimizde özgürlük geldi. Allah Allah, sübhanallah. Kendi kendine karar verme veya böyle olmaya arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade dedi. Ya nereye evriliyorsunuz siz ya? Şimdi şu an şoklar, hayretler içerisinde. Alışkın olmadığım kartlar olduğu için. <laughs> Şimdi ben de bir şey oldum yani. Şimdi onun kalbinde saklı olan duygular nelerdir? Önce bir soralım. Evet, onun kalbinde. Aklınızdaki kişinin, evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbindeki saklı olan duygular nelerdir? Saklı olan duygular nelerdir dediğimizde her şeyi planlayarak hareket ediyor. Bir karar vermesi lazım ama kafası çok karışık. Sizinle soğuk savaşa girmiş. Burada duygulardan bahsetti. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım olay nereye evriliyor? Kalbinde saklı olan duyguları nelerdir dedik.
Bakın canlarım. Aklınızdaki kişi şöyle bir insan. Sanki gün içerisinde böyle koşturma, telaş olunca size yoğunlaşamayan, ne zaman yatağına girdi, o uyku modunda geçtiği zaman size olan duyguları depreşmeye başlıyor canlarım. Sizin bir şans olduğunuzun gayet farkında ve şunu söyledi. Ben bu şansı kaybetmemem gerekiyor dediği bir düşünce içerisinde, duygu içerisinde. Lakin bu insanla aranızda bir takım durumlar olmuş. Bu ilişki içerisinde hak ettiğiniz bir şeyler varken maalesef kendi çıkarını, kendi menfaatini düşündüğü için size burada hak ettiğiniz şeyleri verme konusunda adil davranmamış. Ve sizinle ilgili bir beklenti çalıştırılmış, beklediklerini de alamamış. Sonrasında da aranızda soğuk bir savaş olmuş canlarım. Yani tamamen küs değilsiniz ama bir çatışma hali, işte sözle olabilir, inatlaştığınız bir enerji içerisindesiniz. Şu anda diyor evet sizden özür dilemesi gerektiğini son derece farkında. Ama diyor benim diyor aklım çok karışık diyor. Yani kafasını karıştıran bir şey olmuş. Kafan neden karışık? Kafan neden karışık? Ben dedi seninle tamamlanmak, bir şeyleri başlatmak istiyorum ama aranızdaki o çatışmalar sebebiyle bir sonlanma da olmuş. Peki neyle ilgili bir sonlanma yaşadınız siz? Nasıl bir sonlanma? Ben dedi bakın. Ben dedi bazı konularda yetersiz kaldım. Bu maddi anlamda bir yetersizlik olabilir. Belki ailesinden beklediği bir destek vardı. Burada ailesinden beklediği desteği maddi ya da manevi bunları alamamış. Ve orada gururu çok fazla rencide olmuş. Evet dedi ben seninle bir şeyleri tamamlamak istiyorum ama kendimi yetersiz hissediyorum dediği bir enerji var. Ve şunu da söyledi. Ben seninle tamamlanırsam, aile yuva olursam bu benim hayatımdaki en büyük başarımdı dedi. Sanırım bu şeyden, bu başarısından <laughs> dolayı arkadaşa siz madalya takacaksınız. <gasps> Bravo sana falan diye. Şimdi şaka bir yana dedi ki evet sana karşı çok derin duygularım var. Ve sizin o insana bakın çok sadakat gösterdiğinizi son derece farkında, bunu da söyledi. Benim dedi artık dedi bir evet benim artık burada hani ay yetersizlik duygularından dolayı heder olmuş ruhu var ya, bu durumdan sıyrılarak dedi net ve keskin bir karar vererek aramızdaki problemler neyse bunları dedi artık çözüme kavuşturmam gerekiyor dediği bir enerji içerisinde canlarım. Gayet güzel bir cümle kullandı. Şimdi Sana söyleyemediği ama içinde tuttuğu tuhaf bir itiraf var mı? Böyle enteresan bir itiraf var mı? Bakalım. Sana söyleyemediği ama içinde tuttuğu bir itiraf. Hadi bakalım söyle bize. Hadi biz hiç kimseye söylemeyeceğiz. <laughs> Aramızda sır olarak kalacak. Ya bakalım kaç kişinin sırrı olacak bu. Peki. <laughs> Evet. Şimdi canlarım, evet. Sana söyleyemediği ama içinde tuttuğu tuhaf bir sırrı var mı? Tuhaf bir itirafı var mı? Evet, içinde tuttuğu bir itirafı var mı? İkiz Alev kartı deli gibi. Kendini çaresiz hissediyor. Bakalım. Belki bunları size söylediği bilemiyorum canlarım. Bakın, bu insanın şu anda maddi anlamda çok fazla yıkımları var. Yani neye eline attıysa resmen elinde kalmış. Ve şunu söyledi. Yine burada parasal anlamda kayıplar, çünkü hani tamam seviyoruz ediyoruz ama yani bu hayatta kalabilmek için de paraya ihtiyacımız var canlarım, tamam mı? Yani hani hiçbirimiz şey değiliz. Yani pembe gözlük takmıyoruz. Hepimizin hayatında bir takım gerçeklikler var. Bu insanın hayatında çok fazla evet maddesel kayıplar olmuş canlarım. Ben dedi şu anda hep dedi aynı döngüyü yaşıyorum dedi. Yani şu anda bu maddi kayıplar sebebiyle dedi kendimi eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi. Evet, sana karşı duygum var mı? Kesinlikle karşılıklı bir duygunuzun olduğunu ve bunu iliklerine kadar hissettiğini söyledi. Lakin dedi bu hayatımdaki maddi kayıplardan mütevellit dedi. Bazen ben önümü göremiyorum dedi. Önümü göremediğim zaman da saçmalıyorum dedi. Ne yaptığımı ne ettiğimi ben bile bilmiyorum dedi. Oturdum dedi, hayattan bana böyle <laughs> hani bir piyango vursun. Böyle bir ne bileyim sayısal lotodur. Çok anlamam ama o tarz şeylerden. Bir şeyler çıksın da ayağıma gelsin gibi bir beklentim var dedi. Orada takmış pembe gözlüklerini. Pembiş gözlüklerini. Şimdi evet diyor, ben şuna inanıyorum diyor. Bunu sizinle paylaştı ya da paylaşmadı bilmiyorum. Sizinle kadersel bir bağının olduğunu ve kesinlikle bu ilişkiyi resmiyete taşıması gerektiğini kalben bir inanışı var canlarım. Bunu size itiraf etti ya da itiraf etmedi bilmiyorum. Yine dedi ben seninle tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum. Çünkü siz de çok emekçi bir insansınız. Yani bir şeyler bu ilişki için Çok fazla çaba sarf etmişsiniz ve bu insan hayatında görmediği her şeyi de sizinle beraber görmüş. Ve şunu söyledi, tensel anlamda bu insanın evet sizden size karşı bir bağımlılığı da var canlarım. Bunu da söyledi. Yani bu, bilmiyorum, bu size daha öncesinde <laughs> bu itiraflarda bulundum ama olay bundan ibaretmiş. Peki. İlişkinizle ilgili hangi sırlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor? Evet. İlişkinizle ilgili hangi sırlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor? Evet. İlişkinizle ilgili hangi sırlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor bakalım. Şimdi canlarım, bu insanın evet şu anda gerçekten maddiyatla ilgili ciddi şeyleri var. Kafa karışıklığı var. Niye burada attı? Bak şimdi tam bu burada attı. Sürekli yani evet sizin bir şeyleri hak ettiğinizi, ilişki içerisinde bir şeyleri yani bu hak ettiğinizi söyledi. Bu hak etmek evlilik olabilir, çaba olabilir, bilemiyorum. Ya da her şeyin en iyisini hak ettiğinizin son derece farkında ama içinde bulunduğu bu evet işiyle parasıyla alakalı mevzularda sürekli zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Yani sanki zamanla bir şeyler tamamen ya şimdi belli bir standart maaşla çalışan bir insanın hani kalkıp da bir mucize olup da yani ne bileyim ne mucizesi olabilir <laughs> yani onu düşünüyorum. Yani standart aylık belli bir ücret geliyor. Yani daha fazlası gelmesi gerekir ki bir şeyleri toparlayabilirsin. Yani diyor ki benim sürekli toparlanabilmek için işte bir takım maddi beklentileri olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bir yerden bir miras bekliyordur, beklediği bir para vardır, bilemiyorum. O yüzden seninle ilgili ilişkisinde bu para, yani bu ilişki maalesef ki bu paraya, bu maddiyata bağlıymış. Bunun için dedi benim zamana ihtiyacım var dedi. Bazen evet sürekli aynı döngünün içerisinde, sürekli o kısır döngünün içerisinde yaşadığı için hani parayla ilgili burada bir kurnazlık da <laughs> yapmaya çalışıyor. Yani becerir beceremez bilemiyorum. Belki de bu kurnazlığını siz fark ederseniz bu insanla yol ayrımına dahi gidebilirsiniz. Onun da farkında. Anlatabiliyor muyum canlarım? Bu yüzden kafası çok fazla bir karışıyor. Sizin çok değerli bir insan olduğunuzu söyledi. Aslında çok aklı başında, çok bilinçli, çok kendi kadrini kıymetini bilen de bir insansınız.
Ben dedi sana duyduğum, bu kart buradan atmıştı, sana duyduğum derin sevgiden mütevellit dedi. Benim dedi gece gündüz çalışıp dedi para biriktirmem lazım. Ya bugünkü bu açılımın konusu para oldu nedense ya. Bakın sevgi konusunda bir problem yok. Sadece maddi yetersizlikler sebebiyle bu insan şu anda sıkıntı çekiyor. Ben işin içinden çıkamıyorum. Bir şeyler artık kestirip atmam lazım dedi. Tamam senin sevginden de eminim de dedi. Sana hak ettiğin şeyleri belki veremediğim için sen dedi benimle yol ayrımına girebilirsin dedi. Burada gerçekten sizinle tamamlanmak istediğini ya da sakladığı ne varsa belki de bu maddiyatla ilgili mevzular bir şekilde de ilişkinizin sürecinde. Yani güneş kartı geldi mercek kartıyla. Bir şeyler aslında gözünüze gire gire, anlatamam, gözünüze soka soka bu sakladığı şeyler neyse bunlar gün yüzüne çıkacak canlarım. Yani bu parayla ilgili mevzular daha doğrusu. Hatta parayı elde etmek için yaptığı bir takım kurnazlıklar da olabilir. Anlatamıyorum ama bu hani şey değil. İyi niyetlerle atılan adımlar değil, anlatamıyorum. Çok hani illegal olabilir. Yani yasa dışı öyle bir şey. Yani çalışarak elde edilen bir para değil, anlatabiliyor muyum? Ya bir miras olabilir ya define işine <laughs> girmiştir. Ne bileyim yani bir şeyler yapacak yani parayla ilgili. Neyse böyle bir şey anlattı. Tövbe yarabbim ya. Peki. Son olarak şunu soralım, tamam mı? Peki bu sizden sakladığı şeyleri size itiraf edecek mi? Yani gün yüzüne çıkacak ama gün yüzüne çıkması hani sizin önünüze düşebilir ya da kendisi samimiyetle bunları sizinle paylaşabilir. Tamam mı? Şimdi evet bu insan evet sakladığı bu sırları sizinle paylaşacak mı? Soralım. Evet. Aklınızdaki kişi sakladığı bu sırları sizinle paylaşacak mı? Çok kalbim acıdı. Şimdi bu neden bunları saklıyor biliyor musunuz? Yani bu maddiyatla ilgili. Çünkü benim dedi burada hak ettiğim şeyler de vardı. Hak ettiğim şeyleri de alamadım dedi. Ah. Bakın canlarım. Şunu söylüyor aklınızdaki kişi. Aslında hani resmen trajikomik gibi çok acı içerikli bir şey oldu, cevap oldu, tamam mı? Yani gerçekten kalbim acıdı. Dedi ki ben hayatım boyunca dedi hak ettiğim hiçbir şey almadım dedi. Sürekli burada hak ettiği şeyleri alma konusunda hep mezarın içerisine girmiş. Ben dedi çok Böyle kumar oynayıp bir şeyleri riske atarak başarı elde etmek istiyorum dedi. Çok zorlanıyorum. Yani bakın, bu insan bunları size itiraf edecek mi? Evet, bir kavga esnasında, ama öyle böyle kavga değil. Çünkü bu insan bir kurnazlık, bir tilkilik yapacak. Siz burada bunu fark edeceksiniz. Bir şeyleri kestirip atacaksınız ve kestirip attığınızda bu insanla bir kavga yaşayacaksınız canım. Bu kavga esnasında da her şeyi döküp devirecek. Şunu söyledi. Evet dedi, benim beklediğim şeyler vardı. Sürekli de size bunu söylemişti. Beklediğim şeyler var, beklediğim şeyler var. Artık neyi bekliyorsa, tamam mı? Böyle bir durumda söyledi. Ve bir şeyleri sürekli, daha doğrusu sürekli bir şeyleri idare etmeye çalışmış. Yani orada kendi yetersizliği ortaya çıkmasın diye. Hani olur ya, yani insanoğlu şaşarız beşeriz, siz onu olduğu gibi kabul edersiniz ama çok fazla bunun kadın, bak yine söylüyorum, kadınla ve erkekle alakası yok. Bazı insanların ruhları eril enerji çok yüksektir, tamam mı? Yani orada gururu rencide olursa, kendini yetersiz hissederse, tamam mı? Bir şeyleri evet söylemekte, paylaşmakta sıkıntı çekebilir canlarım. Ve şunu söyledi: ben bir şeyleri başarabileceğime inandım ve senden bir şeyler sakladım dedi. Ne sakladın sen? Kadersel bir şey. Bak. Aramızda dedi, yani ben bu kadar şeyi neden göze aldım biliyor musun dedi. Aramızda çok kadersel bir bağ var. Senin bana olan sevginden ben son derece eminim. Ve benim de sana karşı çok güçlü duygularım var dedi. Burada dedi, yani sırf para yüzünden küser ve ayrılırsak, bir yol ayrımına doğru gidersek, yani seni severken seninle yollarım ayrılırsa diye ben çok korktum dedi canlar. Ama bunları da bakın, bu maddiyatla ilgili mevzuları da bu kavga esnasında sizinle paylaşacak canlarım. Üzücü gerçekten, ilk defa bu aklınızdaki kişiler için üzüldüm yani. Maalesef. Bakalım. Bakalım bakalım canlarım. Şimdi peki biz neyi bilip neyi fark edeceğiz? Bu süreçle ilgili biz neleri fark etmemiz gerekiyor? Biz neleri fark etmemiz gerekiyor? Bakalım. Bu yaşadığımız ilişkiyle, bu insanla alakalı olarak neleri fark etmemiz gerekiyor dediğimizde tasa geldi canlarım. Hicap, kıyı, şefkat, özgürlük, ertelemek ve yanılsama. Bakın canlarım.
Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak dedi. Yani siz ya da aklınızdaki, yani bunu aklınızdaki kişi olarak düşünüyorum. Böyle sürekli bu hani maddiyatla ilgili sıkıntılar yaşıyor ya, resmen onu da mıknatıs gibi hayatına çekiyor canlarım. Hicap geldi, onaylanmadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Nasıl bir sürecin içerisinde bilmiyorum. Şu an gerçekten kalbim çok acıdı bu insan için. Kıyı geldi, güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Ve eğer ilişkiniz içerisinde bir şeyleri sürekli erteliyorsa, zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar dedi. Ve o içinde yaşadığı sıkıntıları da hiçbir zaman size şeffaf bir şekilde zaten söylememiş canlarım. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe dedi. Belki aklınızdaki kişi hani hep evet siz bu insana karşı her zaman merhametli davrandınız ama belki de bir şeyleri böyle çok şeffaf bir şekilde size anlattığında sizin ona acıma ihtimaliniz, tamam mı? Belki bunu da düşünerek kendini geriye çekiyordur. Sizinle her şeyi net bir şekilde paylaşmak istemiyor. Çünkü hani bir sevdiğiniz bir insan var ve onun karşısında ezik durumdasınız. Anlatabiliyor muyum? Şimdi empati yapalım. Gerçekten çok üzücü. Yani orada acıdığınız insana ne bileyim ya tutku da duymazsınız. Anlatabiliyor muyum? O farklı bir şeye gelir. Şayet bir eril enerji ise, yani bunu, yani eril enerjisi yüksekse o onun gururunu fazlasıyla rencide eder canlarım. Şefkat geldi, sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati dedi. Ve özgürlük geldi, kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve etkin irade dedi. Ya bunu da şu şekilde yormak istiyorum aslında. Aklınızdaki kişi artık bu omuzlarındaki yükler, maddi ve manevi yükler neyse bunlardan sıyrılarak gerçekten bu ilişkiyi hakkıyla yaşama isteği içerisinde canlarım. Çünkü hep böyle resmen eli kolu bağlanmış, o kadar basiretsiz kalmış ki sizinle ilgili hiçbir şekilde yol alamamış. Ve bunları da şeffaflıkla sizinle paylaşamamış. Gerçekten çok acı bir okumaydı. Allah yardımcısı olsun diyelim sevgili dostlarım. Cancağızlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz beni izlediniz. Kanalıma abone olup bu gönderiyi de beğendiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince orada gördüğüm sorunlarla ilgili bir takım çalışmalar veriyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum sevgili dostlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numara telefondan sevgili asistanım Aleyna ile WhatsApp'tan yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizi en güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.